Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'e saldırmaları halinde İran ve Hizbullah'a askeri müdahaleye hazır. New York Times, Biden yönetiminin hem İran'a hem de Hizbullah'a mesajlar göndererek, İsrail'e saldırı düzenlemeleri halinde Amerika Birleşik Devletleri'nin onlara askeri müdahaleye hazır olduğunu bildirdiğini yazdı. Amerikalı yetkililere atıfta bulunulan raporda, mesajların Washington'un aralarında Türkiye'nin de bulunduğu bölgesel ortakları aracılığıyla gönderildiği belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'in pazar günü Irak'a habersiz gerçekleştirdiği ziyaretinde, Gazze'deki çatışmadan faydalanmak isteyen herkese buradaki personelimizi tehdit etmek için çok açık bir mesaj vermek çok önemliydi, uyarısında bulunduğu belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.